Kanalımı takip edenler bilir, duymuşlardır. Bu yıl iki bin yirmi iki yılı mobil oyuncuların yılı olacak dedim ve yavaştan meyvelerini yemeye devam ediyoruz. Başlıyoruz arkadaşlar. İlk oyunumuz Avatar Reckoning. Büyük bütçeli bir oyun. Arkasında sağlam iki tane firma var. Birisi Archosaur Games, Dragon Raja'yı yaptı ve yakın zamanda incelediğim Nusheart isimli oyunu yapan firma. O videoyu da izlemek isterseniz açıklama kısmına bırakıyorum. Gidip izleyebilirsiniz. İkinci firmamızsa Level Infinite arkadaşlar. Bu firma Tencent'in global pazarda adını daha fazla duyurabilmek için kurduğu alt bir şirket. Tencent oyunlarını bundan sonra Level Infinite başlığı altında görebilirsiniz. Lafı çok fazla uzatmak istemiyorum. Oyuna giriş yapamadım. Oyuna giriş yapabilmeniz için V P N'le bağlanmanıza bile gerek yok. Çünkü oyun size davet kodu göndermesi gerekiyor. Şu anda sadece Kanadalı oyunculara gönderiyor. Umarım biz de yakın zamanda beta'ya katılırız. Güzel bir oyun deneyimi size aktarabilirim. Lafı çok fazla uzatmayacağım dedim ama yine uzadı. Artık videoyu izlerken görüşlerimi sizinle paylaşacağım. Bazı YouTube kanallarından hazırladığım on dakikalık bir gameplay videosu var. Ara sahneleri kestim. Akıcı bir şekilde oyunun oynanış dinamiklerini inceleyeceğiz. Atlamadan izlemeyi unutmayın. Hadi şimdi videoyu izlemeye geçelim. İzlerken yorumlarımı yapacağım arkadaşlar. Ben de sizle beraber bir bakacağım oyuna, yani baştan sonuna kadar gerçekten ayrıntılı bir şekilde incelemedim. Karakter modellemelerinden başlayalım. Gayet güzel duruyor. Yani detaylı ve gerçekçi. Üzerinde durulduğu belli. Avatarların tasarımını aynen yapmışlar. Hazır tasarımlar olduğu gibi her oyunda alışık olduğumuz otomatik burunu, kaşı, her şeyi ayarlayabiliyorsunuz ama gerek yok. Bu arada bu tarz bazı animasyonlu sahneleri düzenlemedim, silmedim videolardan. Bu gameplay videolarını kes biç yaparak olabildiğince kısaltmaya çalıştım.
Base, come in. Zero two fifty-two is stable, steering three oh, flight course three four nine.
Ama bu tarz animasyon sahneleri gerçekten güzel olmuş.
Everything normal.
Yani bir film oyunu oynuyoruz, bir film M M O R P G'si oynuyoruz. Bu tarz sahnelerin güzel olması çok önemli. Başlangıç görevindeyiz. Birazdan bu ejderhalara taramalı tüfekle sıkacağız. Heyecan verici bir oyun olmuş. Gerçekten heyecan verici bir oyun. Ara sahneler çok güzel ama şu çevre tasarımının kaplamalarının biraz daha düzeltilmesi lazım arkadaşlar. Ama yüksek ihtimal Mike Fringe kanalı e, oyunu oynarken en yüksek ayarlarda gerçek ışık kaynağını falan açmamış olabilir. Bu yansımaları falan açmamış olabilir F P S kaybı yaşamamak için.
How many times have you linked before?
Sonuçta oyunun sistem gereksinimleri çok yüksek. Burada atış dinamiklerine bakacağız. Çünkü sonuçta bir shooter oyunu oynuyoruz ve atış dinamiklerinin iyi olması lazım.
Siz de video sonunda görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Ortalama bir on dakikalık bir gameplay videosu olacak. İki tane de boss savaşı izleyeceğiz. Oyunu detaylıca sizle beraber görmüş olacağız ve şu ana kadar vuruş hissiyatı benim gerçekten hoşuma gitti. Hiçbir problem yok. Yani üzerinde durmuşlar. Silahın sekmesi olsun, mermilerin sesi, o silah sesi gerçekten güzel. Şu an sniper'la vurmaya çalışıyoruz. Burada işgalci olarak görünen avatarlar ama aslında işgalci olan biziz. Burası poligon atış sahası gibi bir şey olmuş. Birazdan özellikle şeyler gelecek. Bakın şu yerli halk gelecek. Yani onu çok komik yapmışlar bakın. Çok komik duruyor. O yürüyüşleri falan biraz garip olmuş. Burada buraya pek özenmemişler. Bu kız oyun boyunca bizde olacak gibi bir şey. Avatar'ın filminde de hatırlarsanız yine zaten böyle bir kız bizi Avatar halkına kabul ettirmeye çalışıyordu. Şimdilik şu an o kızla çatışma esnasındayız arkadaşlar. Avatarlar en büyük kozları olan canavarları kullandılar. Kulaklığın şarjı bitiyordu, şarja taktım. Şimdi bu kız kafamıza oku sallayacak. Birazcık dövüyor gibi oluyoruz ama merak etmeyin. Bu ara sahneler hakkındaki görüşlerinizi de merak ediyorum arkadaşlar. Yani izlemeyi seviyor musunuz? Ben şahsen izliyorum yani. Hoşuma gidiyor o tarz animasyonlu sahneler. O yüzden kesmedim. World Channel. Diğer oyuncularla buradan konuşacağız. Şimdilik başlangıç görevlerinde ve etaplarında olduğumuz için yüksek ihtimal diğer oyuncularla karşılaşmıyoruz arkadaşlar. Ama bu başlangıç görevlerini yaptıktan sonra yüksek ihtimal diğer oyuncularla beraber toplandığımız bir alan olacaktır diye düşünüyorum. Sonuçta bir M M O R P G. İşte M M O R P G kısımlarından biri. Guard, Scout, Combat Medic, Engineer. Sınıflarımız. Scout ne diyor? Gizlilik ve yeteneklerin önemli olduğu bir sınıfmış. Mükemmel. Tankımız yavaş ama sağlam hasar veriyor. Combat Medic, bu da şifacılarımızdan biri. Takımlarında özellikle boss savaşlarında. Engineer vardı bir de. Şimdi Scout'u seçti galiba. Bomba yeteneğimiz var. Bir tane minigun yeteneğimiz var. Bu da oldukça güzel duruyor. Yani boss savaşlarında tam bir hasarcı olacak bu minigun sahibi. Minigun'ın verdiği his de güzel arkadaşlar. Bakın hem minigun animasyonu hem de sesi oldukça güzel.
Silah atış hissiyatı sanki bir takım bazlı shooter oyun oynuyormuşsunuz gibi. Yani öyle güzel üzerinde durmuşlar. Bu insanı mutlu ediyor. Ben bu oyunu daha geç bekliyordum ya. Ama adamlar çok erken davrandı. Yani haberler piyasaya düştü. üç beş gün sonra gameplay yaptılar. Pardon, beta yayınladılar. Şu an bir tane boss'a karşı savaşmaya gidiyoruz arkadaşlar. Buraları da kesmedim. Çünkü bir şöyle çevre modellemesini görmenizi istedim. Şu kaplamaların düzelmesi gerek demiştim ya. Gerçekten de bazen rahatsız edebiliyor. Ben çok takılmam ama en yüksek ayarlarda oynamak isteyen, telefonu cengaver gibi olan oyuncular varsa birazcık takılabilir. Ama Mike French de yüksek ihtimal beta sürecinde olduğu için en yüksek ayarlarda oynamamıştır. altmış F P S oynayabilmek için. Yani en önemli şeylerden biri shooter animasyonları ve shooter'ın hissiyatı zaten en başında da dediğim gibi hepimizden bence geçerli not aldı. Gayet güzel duruyor. Abi oyunun optimizasyonu çok iyi, bir de ilk betasında olmasına rağmen mükemmel. Fading City hatırlayanlarınız vardır. NetEase Games'in oyunu. Yine onun da bir videosunu çekmiştim. Açıklama kısmına bırakırım, izlersiniz. Onun optimizasyonu çok kötüydü ya. Bir de hani ilk betası da değildi onun. Tamam beta falan ama yine birazcık da olsun optimizasyon kasarsın abi. Hani kaplamaları düşürürsün bu gibi. Bazı çevre animasyonlarını kötüleştirirsin. Ama optimizasyonu biraz düzgün yaparsın. altmış F P S desteği bile yoktu Fading City'nin. Yalnız bu oyunun hikayesi de takip edilir. Şimdi Türkçe dil desteği gelir mi diyenleriniz de olacaktır. Level Infinity firması, Tencent Games'in alt firması, Arena of Valor'ı da yayınlayan firma. Arena of Valor Türkçe mesela ama bu oyuna getireceklerini zannetmiyorum. Archosaur Games'in geliştirdiği ve yayınladığı hiçbir oyunda Türkçe dil desteği yok. Bunda da olacağını zannetmem. Bu boss biraz basit. Yüksek ihtimal öğretici bir boss olduğu için. Şimdi o kız gelecek. Bak izle. Mükemmel bir ok atacak o kız bize. Ben videoyu düzenlerken birazcık izledim, o yüzden biliyorum. Hayır, benim anlamadığım nokta canavara bizi kurban ediyor, elimizdeki silahı alıyor. Şimdi birazdan kendisi canavarı kaçırmak için ok atacak. Ama galiba o sert bölgesine attı kaçsın diye ya da kendine çekmek için. Kız böyle kendi dünyasının yaratıklarına zarar da vermek istemiyor. Tam bir çelişki. Yalnız Avatar ikiyi beklerken Avatar'ın mobil M M O R P G'sini oynamak çok garip. Bir bizimki çekiyor, bir kız çekiyor. Hayır, canavarı mal ettiler.
Mükemmel taktik. Burada öldürüyoruz arkadaşlar. Yeni sahneye geçiyoruz. Birazdan size challenge'ları gösterecek. Görev challenge'ları onlar. Daha fazla challenge var gördüğünüz gibi. Yani belli başlı level'larda girebiliyorsunuz bunu. Başlangıçta tüm challenge'lara gireceğiz. Yani biz burada iş makinesiyle mi savaşacağız? Ben onu da anlamadım ama son boss savaşlarımızdan biri arkadaşlar. Bunların boss'una karşı da savaşacağız. Yani şu ana kadar ilk betasında olmasına rağmen oyun problemsiz diyebiliriz. altmış F P S bir şekilde oynamamıza olanak sağlamış. Tabii ki biz oynayamadık yine. Çünkü Kanadalı olmadığımız ve davetiye kodu almadığımız için oynayamadık. Umarım ileride şöyle bir üç yüz beş yüz bin abonemiz olur da bize de davetiye kodu falan yollarlar. Hani V P N'le de giremiyorsun. Oyunu indirdik, boşu boşuna duruyor telefonda. Buraları kesmiyorum arkadaşlar. Enine boyuna oyunu inceleyelim ve yorumlarda tartışalım diye. Siz de sarmadan oyunu merak ediyorsanız izlerseniz sevinirim. Zaten buraya kadar geldiyseniz izliyorsunuz demektir. Mükemmel. Ama bir beğeni yapmayı hak ediyorum bence. Bir beğeninizi alırım. Bak bu boss bize bir fokuslanıyor. iki üç kere yerde yuvarlıyor. Ya bu adam hiç scope açmıyor ya. Beni sinir etti ya. İnsan birazcık scope açar ya. Hayır, silahın scope'u da var. Scope tuşu da var. Yani hiç oyununu görmedik. Şu an rastgele sıkıyor, onu görüyoruz. Şimdi bakın minigun'a geçecek. Çünkü minigun çok güçlü. elli elli, altmış altmış, yetmiş yetmiş çok sağlam hasar veriyor. Minigun'un efektine bakın. Ateş efekti de çok güzel. Çıkardığı ses de güzel. Kaçtı gitti boss. Onu da kestik, kabul ediyorum. Ve hazırladığımız video bitti. Bu videomuzun sponsoru Monster Tulpar T yedi ve yirmi bir nokta yedi nokta bir Gaming Notebook. on yedi nokta üç inç ekran boyutu ve yüz altmış beş hertz ekran yenileme hızının yanında iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırk ekran çözünürlüğüne sahip. yüzde yüz S R G B renk desteği var ve I P S mat bir ekrana sahip. Özellikle benim gibi YouTube için içerik üretenler bu ekrandan fazlasıyla memnun kalacaklardır. altmış dört gigabayta kadar RAM desteği var ve özellikle oyun oynamak isteyenler için R T X üç bin altmış Max Performans ekran kartına sahip. Oyun konusunda da her türlü geçer not alacak kadar güçlü bir notebook. i yedi on bir bin sekiz yüz H işlemcisi ile YouTube videolarınızı en yüksek ayarlarda montajlayabilir ve en yüksek ayarlarda O B S üzerinden kayıt alabilirsiniz. Aynı zamanda Monster Notebook ürünlerinde ömür boyu garanti kampanyası ile Monster Notebook teknik servislerinize cihazınızı götürerek veya ücretsiz kargo hizmetini kullanarak ömür boyu bakım hizmetinden ücretsiz olarak yararlanabiliyorsunuz. Her altı ayda bir cihaz içi Termal macun değişimi gibi hizmetler ücretsiz olarak sağlanıyor. Açıklama kısmına bıraktığım link ile ömür boyu bakım garantili Monster Notebook satın alabilir veya ürünleri inceleyebilirsiniz. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim arkadaşlar. Yani Mike Fringe kanalına da teşekkür ederim. Adamlar sayesinde biz de oyunlara reaksiyon videosu çekebiliyoruz. Çünkü bizim gibi küçük kanallara davetiye kodu gelmiyor. Hayır, inat edeceğim. Büyüdüğümde ben de onların davetiye kodunu almayacağım. İş iyice karışacak. Neyse, birazcık sakin kalmak gerekiyor bu konuda. Oyun hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Ben oyunu oynayabilirsem size güzel bir seri hazırlamak isterim. Ama şimdilik öyle durmuyor. Oynayamayız gibime geliyor. En azından bir iki beta daha oyuna giriş yapamayabiliriz arkadaşlar. Olsun, en azından bu yıl çıkacağı konusunda kesin net haberler geldi. Mutlaka yayınlanacaktır. Lütfen oyun hakkındaki görüşlerinizi tekrardan hatırlatayım. Yorumlara yazmayı unutmayın. Beraber yorumlarda tartışalım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.